Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir. Bu hafta sekiz on dört Mayıs haftası e, Yengeç burcumuzun e, tarot açılımını yapacağız. Bu hafta Esma'da vereceğim arkadaşlar. En sonda Rumi'den mesaj alalım. Hemen o zaman bakalım bu hafta sizi sekiz on dört Mayıs haftası tarot açılımınıza başlayalım arkadaşlarım. Yengeç burçlarımızın tarot açılımı bu hafta bakalım ne? Yengeçler bir karar verme haftasından geçebileceğinizi söyledi kartlarımız. Wow. <clears throat> Yengeçler bu hafta mutluluk var. Hadi inşallah öyle de oldu diyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen e, Rumi'mizden de çekelim. Son size bu hafta ne gibi mesaj verecek Rumi'miz yengeç burçları için. Bir tane de onu çekelim. Daha sonra başlayalım açılımımıza. sekiz on dört Mayıs haftası yengeç burçlarımızın bir planları harekete geçirme zamanının geldiğini, bir planı var. Bunu harekete geçirmek istiyorsunuz. Yaratıcılığınızı artık ödüllerini alacaksınız. Yaratıcı olacaksınız. Bunların ödüllerini alacaksınız. Zengin ve bol bir kaynaktan size güzel maddi manevi bir zenginlik kazanacaksınız. Kendi içinizdeki hazineyi keşfeden sizler maddi ve manevi zenginliğe kavuşacak olan yengeç burçlarımız, bir kişiyi ya da kendini hazine gibi kıymetli ve değerli gören yengeçler bir kalp kırıklığı yaşamış. Kalp kırıklığı yaşayacaksınız. Bu kalp kırıklığı sizi güvensizliğe itmiş. Aklınızdaki partnerinizle kalbiniz kırılmış, kalbinizi kırmış ve bu kalbinizi kırıldığından kaynaklı sizler bir güvensizlik içindesiniz. Çünkü sonlandırmış olabilirsiniz bir durumu, bir olayı ya da partnerinizi. Hayatınızdan gitmesini gereken insanları çıkarmış ve göndermişsiniz. Sizler bir rahatsızlığı Uğraşabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi söyledi kartlarımız bu hafta. İstediğiniz hayatı yaratabileceğiniz gücünüz var. Siz bir imparatoriçesiniz. O kadar güçlüsünüz ki ihtiyacınız olan, ihtiyacınız olan şeyler sihirli bir şekilde ortaya çıkacak. Güzel bir başlangıç yaşayacaksınız. Kara bulutlar dağılıp gökkuşağı aydınlatıyor hayatınızı ve sizi de görü, e, koruyup kollayan e, arkanızda belirsiz, yani sizin bilmediğiniz bir kişinin varlığını da meleklerimiz de sizin yanınızda olduğunu bize söyler. Çıkarmak istediğiniz bu hayatınıza size karışan, sizi sinir eden, sizin hayatınızda e, işinize yaramayan bu insanları artık e, göndermiş. Güvensizlik size çok yaşatmışlar. Kalbiniz çok kırılmış bu hafta. Evet, bir dileğiniz var. Düşler, bu dilediğiniz bir dileğiniz var ya arkadaşlar. Bu dileğiniz gerçek olacağı bir hafta. Düşleriniz gerçek olacak. Keyifli bir zaman içindesiniz bu hafta dedi kartımız. Siz bir bağışlayıcı olacaksınız ve hoş göreceksiniz. Bir kişiyi bağışlayabilirsiniz. Bu partneriniz, kalbinizi kıran arkadaşınız da olabilir, partneriniz de olabilir, ailenizden bir kişi de olabilir, abla, kardeş de olabilir. Kırılan bu kalbinizi sizden bir af dileyen bir, bir kişi var karşınızda. Bu her neyse bunu bağışlamak için sizden özür dilemek istiyorlar ve siz de affedici ve yapıcı olacağınız bir hafta. Eğer ki bu insanları affeder, bu insanları içinizden de affedebilirsiniz arkadaşlar. İlle yüzüne söylemenize gerek yok. Ee, içinizden de Allah tarafından affını dileyerek serbest bırakın ki bolluklu bereketli bir haftadan geçecek olan siz yengeç burçlarımız değişip dönüştüğünüz bir hafta ve beklenmedik bir kaybınız, bir kaosunuz varsa, tartıştığınız bir kişi, bir durum, bir olayınız, uyuşmazlıktan açığa çıkan bir olumsuz kişi sıkıntılarınız varsa can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar artık kapatma eylemindesiniz. Çünkü sizler değişip dönüşmüşsünüz. Güvensizlik veren bu insanları hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Sizden af dileyen bu insanları kendi içinizde affedin. Çünkü sizin bir dileğiniz var. Belki bolluğu, bereketi, maddiyatı dilediniz ve bolluklu, bereketli bir haftadan geçecek olan sizler paranıza dikkat edin. Ee, tedbirli olun. Tedbirinizi de alaraktan bu dilediğiniz dileğinizin gerçekleşecek olan düşleriniz, keyifli bir zamana girecek olan yengeçler sizin moralinizi bozmasına hiç kimseye izin vermeyin. Çünkü siz değişip dönüşmüş ve artık bir e, yaşadığınız bu sıkıntılar, yaşatılan size bu sıkıntıların arayış içindesiniz. Kim ne yaptıysa sizin e, bunlarla cebelleşip ve bunlarla uğraştığınız ve sonuç odaklı ilerlediğiniz, e, gerçek mutluluğu arzulayan, mutlu olabilmek için çabaya giren sizler kendi mutluluğu, yani kendinizi mutlu edecek mevzular peşinde koştuğunuz bir haftadan ve yeni ve pardon yeni ve Harika bir düşünce var bu hafta sizin beyninizde, kafanızda. Yoldaki tümseklerin ilerlemenize mani olmasına izin vermeyin. İletişim sorunlarınız var ise bunları çözüm odaklı olacaksınız. Sizin karşınıza gelen, çıkan tümsekler, zorluklar, bunlara izin vermeyin dedi bu hafta kartımız. Kendinizi sizi alıkoyan şeylerden kurtarın. Karar verin artık. Bu kararsızlıklardan çıkın. Karar verin, özgürleşin. Çünkü kendinizi bastırdıkça bastırmışsınız bu düşünceler, sizi alıkoyan şeyler arkadaşlar. Bunlardan kurtulun bir an önce. Toksiklerden arının. Özgüven eksikliği var ise sizde bunlardan kaynaklı gereksiz kaygılarınız mevcut. Çünkü siz tam merkezde dileğiniz gerçek olacağını, istediğiniz hayatı yaşayabileceğiniz bir hafta. Çünkü mutluluğunuza mutluluk katacağınız bir haftadasınız. Mutluluk kartımızla. Ama size toksinler var etrafınızda. Toksinlerden de arınma ihtiyacı var sizde. Beyninizde de var. Özgüven eksikliğiniz çok fazla. Kendinize güven, özgüveniniz artık gelsin. Özgüven gelmesi adına da kendinize güvenerek de yeni ve harika bir düşünce içinde olan sizler istediğiniz hayatı yaşayabilmek adına artık mutluluğu da seçmiş, bolluklu bereketli değişimden geçen sizler düşüncelerimi, duygularımı ve seçimlerimi kontrol ediyorum. İşte kontrol ettiğiniz için bir e, gereksiz kaygı içindesiniz. Yetenekli ve zeki olmak zorunda olan yengeçler çok yetenekli ve zeki insanlarsınız. Ve bunlar bu hafta atağa geçireceksiniz. O düşünceleriniz, o ne yapmak istediklerinizi, bu yeteneklerinizi atağa geçirip mutlulukla ilerleyeceğiniz. Her geçen gün kendinize daha da çok güveneceksiniz dedi kartlarımız. Rumi'miz ne diyecek en son? Yengeçler en artık her geçen gün kendinize daha daha çok daha güveneceğiniz bir hafta içinde geçiyorsunuz. Wow, iki imparatoriçe çıkıyor yengeçler. Hayırdır? Çok bolluklu bereketli bir haftadasınız. Hadi inşallah. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Siz siz ruhsal olarak da gelişmiş, siz ne bileyim bolluklu bereketli bir haftadasınız. Kariyer odaklı bir e, ilerleme. Zaten anaç bir insansınız. Beni dinleyen e, erkek danışanlar, erkek arkadaşlarım da imparator olarak alın arkadaşlar. Kendinize göre alın. Ve kadın dedi ilahi ışığın hüzmesidir.
İmparatoriçe neydi arkadaşlar? Tam bir aşk kadınısınız. Yani siz tam bir aşk kadınısınız. Bolluklu, bereketli, müjdeli bir haftadan geçeceksiniz. Aldık, kabul ettik. Bu hafta e, yengeç burçlarımızın esması Ya Rauf. Arkadaşlar, Ya Rauf. Mucizevi şeyler gelmesi için, size güzel açılımlar vesile olması için bir hafta yengeç burçlarımız Ya Rauf, Rauf diyerek esmanızı bir hafta çekin, söyleyin. Bir hafta boyunca bakalım ne gibi güzel olaylar, durumlar sizin karşınıza geçecek. Son kez diyorum, Ya Rauf arkadaşlar esmanız. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.